Konu ile alakalı merak edilen bazı soruları da cevaplayalım. Madame Bovary neden yasaklandı? Videonun başında da bahsettiğim gibi kitap içeriği toplum ahlakını olumsuz etkilediği düşünüldüğü için bir dönem yasaklanmıştır. Bu sendromda intihar riski de yüksek olduğu için yasaklanmasına etkisi olmuş olacaktır. Fakat daha sonra bu yasak kaldırılmıştır. Aşk-ı Memnu dizisinde de benzer bir ilişkiden bahsedebiliriz. Bihter içinde bulunduğu ümitsiz sıkıcı hayattan sıkılıp bunalıp kendisi için ideal olacak erkeği ararken Behlül'ü buluyor. Madame Bovary nasıl bir karakterdir? Madame Bovary romanın ana kahramanıdır. Aşırı derecede hayalci, güzel, ihtiraslı, lüks ve gösteriş meraklısı, duygularıyla hareket eden bencil, sorumsuz bir kadındır. Eserde sürekli okuduğu aşk romanlarındaki gibi bir aşk yaşamı ve hareketli lüks yaşam ister. Konu hakkında sorulan sorular daha çok romanla alakalı olduğu için işin psikolojik çerçevesi içerisinde olabilecek soruları ele almış oldum. Bugün sizlere birçok evlilikte yaşanan fakat kişilerin ne yaşadığını, neden olduğunu bilmediği bir sendromu ele almış olduk. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.